Bu daire zihninizi temsil ediyor diyelim.
Let's say that this circle represents your mind. And when you're born, you're totally subconscious mind.
Doğduğunuz an tamamen bilinçaltı zihinsiniz.
And you learn by positive and negative identifications and associations that give rise to habits and behaviors.
Alışkanlık ve davranışlara yol açan olumlu ve olumsuz tanımlamalarla ve ilişkilendirmelerle öğrenirsiniz. Olumlu tanımlama için şu güzel bir örnektir.
Now, a good example of a positive identification is when you're hungry, you cry out and you get fed.
Bebekken acıktığınız zaman ağlarsınız ve sizi doyururlar. Benimle misiniz?
You with me? You learn to associate crying out with being fed.
Ağlamayla beslenmeyi ilişkilendirmeyi öğrenirsiniz.
So every time you're hungry, you cry out and you get fed.
Acıktığınızda ağlarsınız ve sizi doyururlar.
A good example of a negative association is you put your finger on a hot stove.
Negatif ilişkilendirme için de parmağınızı kızgın sobaya değdirirsiniz ve iç ortamınızda yaşadığınız acıyla köşedeki beyaz şeyi ilişkilendirmeyi öğrenirsiniz ve artık ondan uzak durursunuz.
And you learn to associate the pain that you're experiencing in your environment with that white thing in the corner. And you learn to stay away from it.
İşte bu olumlu ve olumsuz tanımlamalar alışkanlık ve davranış dediğimiz şeylere yol açıyor.
So these positive and negative identifications give rise to what we call habits and behaviors.
Benimle misiniz?
You with me?
Ve hayatımızın ilk 6 yılında beynimiz teta'da ve delta'da olduğu için çoğunlukla doğduğumuzda bilinçaltı zihnimizde oluruz.
And because the first 6 years of life, our brain is in theta and delta, for the most part, we're born in our subconscious mind. Now, somewhere between the ages of 6 and 9, we begin to develop the analytical mind.
Şimdi 6 ile 9 yaş arasında bir yerlerde analitik zihni geliştirmeye başlarız. Bu analitik zihin 9'lu 10'lu yaşlarda tamamen gelişir ve bilinçle bilinçaltı arasında bir filtre oluşturur.
Now, the analytical mind completely fuses off around 9 years old or 10 years old, and it creates a filter between the conscious mind and the subconscious mind.
Bilinçli zihniniz tüm zihninizin %5'idir.
Now, your conscious mind is 5% of your total mind, and it's made up of things like logic and reasoning, which gives rise to your creative abilities, your will, your faith.
Burası yaratıcı yeteneklerinizden, iradenizden, inancınıza yol açan mantık ve akıl yürütme gibi şeylerden oluşur.
But your subconscious mind is made up of all these positive and negative identifications.
Bilinçaltı zihninizde tüm bu olumlu ve olumsuz kimliklerden oluşur. Kimliğinizin %95'i, bunu baştan beri söylüyoruz.
95% of who you are, and we've been saying that all along, that gives rise to these habits and behaviors.
Alışkanlıklar ve davranışlar buradan çıkar.
You with me?
Benimle misiniz?
Now, the analytical mind is always working.
Analitik zihnimiz her zaman çalışmaktadır. Çoğu insan sürekli iyiyle kötüyü, doğruyla yanlışı, olumsuzla olumluyu, geçmişle geleceği, erkekle kadını kıyaslar ve bu da egonun bir uzantısıdır.
Most people are always evaluating good from bad, right from wrong, positive and negative, past future, male from female, and it's just an extension of the ego.
Hemfikir misiniz?
You with me?
Hadi, katılıyor musunuz?
You with me?
Ve bu ego denen şey kontrol altındaysa çok önemli, çok değerli bir şey yapar.
So then your ego then, when it's in check, does something very important and very valuable. It takes care of the body.
Sizin bedeninizle ilgilenir. Mesela bir kayalıkta yürüyorsanız ve 300 metre tepedeyseniz egonuz size kayalığın gerisinde dur der.
So if you're hiking along a cliff and it's a 1,000-foot drop, your ego will say, stay
Bir şenlik ateşinin yanındaysanız ve kıvılcımlar rüzgarla belli bir yöne sıçrıyorsa egonuz haliyle sizi yoldan çekecektir.
If you're at a bonfire and there's sparks coming off the fire because the wind's blowing in a certain direction, your ego will naturally get you out of the way. It takes care of the body.
Bedene göz kulak olur, anlaşıldı mı?
You got it? <clears throat> If you're walking down the street and the cars are coming towards you and it's wet and slippery, you have to cross the street.
<clears throat> Sokakta yürüyorsunuz, size doğru gelen arabalar var. Yollar ıslak ve kaygan. Siz de karşıya geçeceksiniz. Size dikkat et diyen şey egonuzdur.
That's your ego telling you to take care of your body.
Yani egonuz kontrol altındaysa sizi ve bedeninizi koruyup kollar işinize yarar.
So when your ego is in check, what it does very well is it protects the body and good.
Ancak stres hormonları tarafından yönlendirildiğinde ego aniden dengeden çıkar ve söz konusu hormonlar da birden egoyu tasdik etmeye başlar.
When it's driven by the hormones of stress, all of a sudden the ego goes way out of balance, and all of a sudden the hormones begin to endorse the ego, and it becomes overly analytical.
Böylece ego aşırı analitik hale gelir. Aşırı analitik hale gelince de yüksek beta'ya geçiş yapmış demektir.
And when it gets overly analytical, that's when it goes into high beta.
Bunu kaç kişi anladı?
How many people understand?
Burada hayatımızı analiz ediyoruz ve hayatımızı ne kadar çok analiz edersek beynin dengesini o kadar bozarız ve işletim sisteminden daha çok uzaklaştırırız.
And now we're analyzing our life, and the more we analyze our life, the more we move the brain out of balance and more away from the operating system.
O halde meditasyonun amacı nedir?
So what's the whole purpose of meditation? The whole purpose of meditation is to get beyond the analytical mind and begin to change these negative programs into more positive ones.
Meditasyonun amacı analitik zihnin ötesine geçmek ve bu negatif programları daha olumlu olanlara dönüştürmeye başlamaktır. O halde analitik zihninizin ötesine geçmeye başladığınızda meditasyonda analiz yapıyorsanız, gözleriniz açıkken yaptığınız şeyi yapıyorsunuz demektir.
So that as you begin to move beyond your analytical mind, if you're analyzing pretty much in your meditation, you're doing what you're normally doing with your eyes open.
Sadece burada gözleriniz kapalı.
Only you're doing it with your eyes closed. You understand?
Anlaşıldı mı?
And if you're frustrated and impatient, and your feelings driving you into that state, more than likely you're in high beta, and you haven't entered into the operating system where alpha and theta and true change takes place.
Hüsrana uğramış ve sabırsızsanız ve duygular sizi bu duruma sürüklerse muhtemelen yüksek betadasınız. Bu durumda siz alfa ile teta'nın ve gerçek değişimin yapıldığı işletim sistemine girmediniz.
You with me?
Benimle misiniz? O zaman beta'dan ne tarafa geçiyoruz?
So then we move from beta to what?
Ve alfadan ve teta'dan.
And alpha to, and from theta to, and so we can say then that beta and alpha represent the conscious mind, and alpha, theta, and delta represent the subconscious mind.
Kısacası beta ve alfa bilinçli zihni temsil ederken, alfa, teta ve delta da bilinçaltı zihni temsil eder.